Hoş geldiniz yeni gelenler. Gördüm. Hoş geldiniz yeni gelenler. Like atalım, abone olalım. PKXD'ye gir. PKXD'ye şu anda giremem. Can'da sadece Toca Boca'ya girebiliyorum. PKXD'ye girersem kapanın. Evet, iki kişiyiz. Evet, yanımıza yeni bir fan katıldı. Şu anda he bu arada arkadaşlar şu anda Galatasaray Fenerbahçe maçı var. Sizce kazanan kim olur? Bence Galatasaray. Hoş geldiniz yeni gelenler. Yorum yazalım, abone olalım. Evet.
Hoş geldiniz yeni gelenler. Lütfen artık çıkmayalım çünkü emeğimin karşılığını alamıyorum arkadaşlar. Evet. Yorum yazalım, abone olalım, like atalım, girelim. Maçı sizce kim kazanır arkadaşlar? Galatasaray ve Fenerbahçe maçını. Bu arada yorum yazalım canlar. Fenerbahçe maçını. Bu arada yorum yazalım canlar. 5 kişiyiz. Hoş geldiniz hepiniz. Yorum yapalım. Evet, o zaman Toca Boca'ya girelim. Toca Boca'da ne yapalım arkadaşlar? Ev mi yapalım? Karakter mi yapalım? Yoksa neydi ismi? Gizem mi çözelim? Evet, birazdan Avatar Bolt'un yeni videosuna bakacağım. Neyse. Evet. Hala. Tamam, gizem çözelim. Şimdi o zaman ilk önce ne gizemi çözsek? O zaman arkadaşlar Voxel'la gizemleri çözelim. Evet, ben başlayalım Voxel'daki gizemleri çözmeye. Buradaki karakterler ben kıyafet alıyorum arkadaşlar Toca Boca'daki bütün karakterlerden, o yüzden hepsi öyle. Şimdi sana verelim. Evet, bu kağıdı şuraya götürelim. Like atalım, abone olalım.
Evet. Şimdi arkadaşlar burada bakın. Çok bulanık. Şimdi arkadaşlar burada. Ay bir dakika. 1, 2, 3. Arka 2, 1, 2, 1, 2, 3. Olmadı. Seni buradan çekelim, yine deneyelim. 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. Evet, çözdük. Buradan da bu çıkıyor arkadaşlar. Bu arada bunlar burada zıplayabiliyor. En yüksek moda alıyoruz. Bakın. Neyse. Evet, şimdi devam edelim. Evet, şimdi o zaman arkadaşlar bu okulun bayağı büyük bir tane gizemi var aşağı bahçesinde. Onu çözeceğiz. Evet, devam edelim. Şimdi bakın böyle. Arkadaki sesler için özür dilerim. Evet, şimdi. Evet. Şimdi arkadaşlar abone olalım bu arada. Evet. Evet, moderatör de geldi. Neyse. Moderatör şu anda umurumda değil. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle arkadaki sesler özür bu arada yine. <laughs> Boş verin. Evet. Evet.
Evet şimdi arkadaşlar şey neydi? Bunu burada aldığımıza göre şimdi son bölgemize gidiyoruz. O da nerede? O sonuncusu da nerede olduğunu hatırlamıyorum. <laughs> Hayır, yanımdaki moderatör olduğu için arkadaşlar öyle sesler çıkar. Evet şimdi şöyle neydi? Şey buradaydı, hatırladım. Muhabber dedenin yanındaydı arkadaşlar. <laughs> Muhabber dedemiz, bunu da alacağım. <laughs> Ama şunu engelleyebilirim her an. Her an ince şortu engelleyebilirim. <laughs> Arkadaşlar bunu ben yapmıyorum. Boş verin. Neyse ne. Evet. Devam edelim. Devam ki. Evet. Evet şimdi arkadaşlar korku evinin gizemini çözmeye uçacağız. Çünkü oradaki gizem vallahi büyük ve çok iyi. Evet şimdi korku evinin gizemlerini çözmeye gidiyoruz. Bu arada şimdi karakter mi yapalım, ev mi yapalım yoksa gizemler devam mı edelim? <laughs> Arkadaşlar boş verin şu seslere. Dış seslere inanmayın. İç seslere inanın. Evet bunu buraya. Evet arkadaşlar devam edelim. Devam. Bunu alacağım. Bu arada bu kattaki bütün tablolar almanızı